Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle küçük bir civcivimiz var. Civciv yapılışını göstereceğim. Çocuklarınıza ve anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Bu modelimizin yapımı çok kolay ve basit arkadaşlar. Size bunu göstermek istiyorum. Bir yabancı kanalda gördüm. Çok beğendim. Şimdi size şöyle kenara koyalım civcivimizi. Bunun için bu şekilde bir tuvalet kağıdının orta kısmını, bir de sarı ipimiz, kırmızı ve boncuklarımız var. Dilediğiniz boncuklardan yapabilirsiniz gözlerini. Ben mavi tercih ettim. Evet, şimdi yapımına geçelim. Öncelikle sarma işlemiyle başlıyoruz. Modelimizi sarmaya başlayalım. Bu halka içinde 150 defa sarıyoruz arkadaşlar. Büyük alt kısmını yapmak için 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bunu 150'ye kadar sayarak yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 150 defa sayarak buradan kesiyorum. Sardık ve kutumuzdan çıkartalım. Birçok arkadaşımız bunun pompon şeklinde biraz ip kesiyorum. Kısa bir ip keserek tam orta kısmından bağlayalım. Sımsıkı bağlayalım ki gevşemesin. Arka tarafını da çevirelim. Bir düğüm de buraya atıyorum. İki düğüm atalım bu orta kısmına. Evet. Makasımızla fazlalıkları alıyorum ve ortasından şu şekilde girerek pompon yapar gibi Diğer kısmını da keselim. Yarısını kestim. Evet. Elimizde yuvarlayarak top haline getirelim. Ve şimdi kenar kısımlarını düzeltelim arkadaşlar. Kesilmeyen yerleri varsa onları keserek şimdi altına bir ben şöyle yapayım. Tabak alın ve bayağı bir kenar kırpıntılar oluyor. Böyle kenarlarını düzelterek bir top haline getirelim. Bir de silikon tabancanız varsa elinizde ya da sıvı silikonlar var, onlardan da kullanabilirsiniz. O şekilde. Bu şekilde elimizle düzeltelim, top şeklini alsın. Ve kenarlarını düzeltmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün basit bu şekilde pompon yaptıktan sonra diğer pompon şeklini ikinci üst kısmında yaparak kenarlarını düzgün almak gerekiyor. Bu şekilde. Evet, kenarlarını düzeltelim. Evet arkadaşlar, şimdi altındaki gövdemizi hazırladık. Şimdi diğer kısmına geçiyorum. Burada aynı şekilde üst kısmında yapmak için tekrar sarıyorum. Kutumuzun üzerine kutuya saralım. Bu sefer de 120 defa sarıyorum arkadaşlar. İlkinde 150 defa ve ikincisinde küçük üst kısmında, kafa kısmında da 120 defa sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
76, 77, 78, 79, 80. Evet, 120 defa sardım ve keselim arkadaşlar. Buradan bir küçük ip daha alalım. Tam ortasından sıkıca bağlayalım. Ben iki defa çevirdim. Evet, bağlıyorum buradan. İki defa da pekiştirelim. Sımsıkı. Bağladığımız ipi de boyuna göre keserseniz orada fazlalık kalmamış olur. Çok kolay. Çocuklarınızın eline verip oynayabileceği bir oyuncak. Süs olarak da kullanabilirsiniz, biblo olarak arkadaşlar. Evet, aynı işlemi burada da yapıyoruz.
Makasınızın güzel kesmesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz geliyor burada, benim makasım biraz zorlanıyor. Bu şekilde. Bunu da aynı diğer işlemde yaptığım gibi top haline getiriyorum. Elimizde oynayarak birbirine karışması için uzun kısa her yere aynı bir şekilde ayarlayalım. Evet arkadaşlar, bir büyük bir küçük pomponlarımız hazır. Şimdi ayak kısımlarına geçeceğim. Burada ayak kısımlarını yapmak için kırmızı ipimizi alıyoruz ve uzun biraz normal bir boyutta ikiye katlıyorum bu ipimi. Bu şekilde. Bu boyda 6 tane ayak yapmak için aynı boy kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şu an ikinciyi kesiyorum ben. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tanesini alıyorum. İkisi de aynı boyda. Bakın. Ölçü olarak şu şekilde ikiye katladım. Bakın, ikiye katlanmış hali, tam ortasından şu şekilde katlayarak parmağımı bir düğüm atıyorum. Tam ortaya gelecek şekilde. Çok sıkı yapmadan bunu üst üste aynı düğümleri getirmek için bakın 2 3 elimizle düzeltelim. 4 5 6 ve 7. Şimdi 7 tane buraya düğüm yaptım ve bıraktım. Şimdi diğerine geçiyorum. Aynı şekilde ikiye katladım. Ve tekrar dörde katlayarak tam ortasından parmağımı getiriyorum ve bir düğüm atıyorum.
Düğümün üstünden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce 7 tane yapmıştım. 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şimdi 2 tane oldu ve diğerini de yapıyorum. Şimdi aynı şekilde ipimizi ikiye katlayıp sonra 4'e katlıyorum. Düğüm atmak için. Sonra 3 ayağı bir araya getirip toplayacağız. Her birini 2, 3, 4, 5. Diğer ayakları da şimdi aynı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi son yapalım. Şimdi bunu üçünü bir araya getiriyorum. Bakın arkadaşlar, 3 tane uzun çubuk halinde yapmış olduk. Hepsini bir araya getiriyorum ve üçünü de parmağımla geniş bir şekilde alarak bağlayalım. Şimdi bakın şu üçünü bu şekilde bir araya getiriyorum. Elimizde düzeltelim. Ve ayaklarını yapmış olduk. Şimdi buradan makasla keselim. Tam ucundan. Bakın ayakları da bir tanesini hazırlamış olduk. Diğer ikincisini de aynı şekilde yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da şöyle göstereyim size. Uzun bir ip alıyorum, ikiye katladım ve sonra dörde katlıyorum. Ve tekrar dörde katladığımız ipi de öncesinde iki katla yapmıştık. Ortasından bir düğüm atarak burnunu yapacağız bu sefer de. Biraz kalın olması için ipimizi kalın katlamış oldum. Aynı işlemi burada da düğüm atarak devam ediyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane yaptım. Burada da hepsini birlikte toplayarak ayaklarda yaptığım işlemi burnunda da uyguluyorum. Makasla keselim ve yapıştırma işlemine geçelim artık arkadaşlar. Evet, silikon tabancamızı hazırladım. Buradan da boncuk seçelim. Evet, bu sefer de yeşil olabilir ama ikisinin de aynı renkte olmasını istiyorum ben. Mavilerden. Şimdi öncelikle gövdemizi yapıştırıyorum birbirine. Büyük gövdeyi alıyorum. Evet. Yapışması çok kolay. Çok çabuk yapışır bu şekilde. Şimdi bu yapıştırmayı yaptıktan sonra ayaklarını alttan yapıştırıyoruz arkadaşlar. Çeviriyorum. Şimdi şu kısımdan Bakın bu şekilde ayaklarını yapıştırmış olduk. Diğer ayakları da. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay. Siz de hemen yapabilirsiniz. Evet, şimdi burnunu da yapıştıralım. Silikon çok çabuk donacaktır onun için. Şimdi gözlerine yapıştıralım. Çok hafif silikon damlatalım. Evet. Diğer gözünü de yapıyorum. Evet arkadaşlar, tamamladım. Hepsi bu kadar. Çok da basit. Biri annesi, biri yavrusu gibi oldu. Biraz küçüğünü yapmıştım burada. Sayısını küçültmüştüm. Burada biraz daha size söylediğim sayılarda yaptım. Hepsi bu kadar. Yapılışı, yapım aşamalarını görmek isterseniz videolarımı izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.